Merhaba sevgili seyirciler. İstanbul Arnavutköy ilçesinde Fırat Gayrimenkul'de bulunuyoruz. İstanbul'un en gözde ilçelerinden birisi olan Arnavutköy son yıllarda en çok rağbet görülen ilçelerden birisi. Son yıllarda açıklaması yapılan, özellikle bu bölgede yapılacak olan projelerle ilgili birçok yatırımcı bu bölgede arsa ve arazi alımına başladılar. Arnavutköy Baklalı köyündeyiz. Baklalı köyünde Fırat Gayrimenkul'e ait olan arsaların olduğu bölgede bulunuyoruz. Yanımda da Fırat Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Vedat Çelebi bulunuyor. Bu bölgeyle ilgili, Baklalı Köyü ile ilgili ayrıca Kuzey Marmara Otoban yolunun geçiş noktalarının olduğu bölgede kendi arazileri ve arsaları bulunuyor. Burayla ilgili kendisinden bilgi almış olacağız. Vedat Bey, burada arsalarınız ve tarlalarınız bulunuyor. Buradaki projelerinizle ilgili biraz bize bahsedebilir misiniz?
Salih Bey, şimdi öncelikle bu tarlamız 37 dönüm olmak üzere müstakil tek tapuydu. Biz burayı Arnavutköy mühendisleriyle beraber işbirliği içinde olarak yani bölümler haline getirmeyi düşündük ve onun neticesinde biner metre, yani ana caddelerimiz biner metrekare, arka parsellerimizde 500-400 metrekare olmak üzere bölümler halinde satışa hazır hale gelecek şekilde şu an projeleri devam ediyor ve bitme noktasına geldi.
Hı hı.
Buradaki avantajımızın bir noktası da nedir? Hemen Kuzey Marmara Otoban yolunun çıkış noktası. 500 yani 200 metrelerimizde üst tarafta Kuzey Marmara Otoban yolunun çıkış noktaları mevcut.
Üst tarafta kalan, evet.
Sağ tarafımızın arka tarafında komple Arnavutköy'de yapılacak olan Ulaştırma Bakanlığı'nın açıkladığı İstanbul 3. Havaalanı bölgesinin yakın olmasıdır. Hemen 5 kilometre ilerisinde Yeniköy sahil kısmı, Karadeniz sahil kesimi vardır. Burada yapılacak olan belli bir projeler vardır. Bunlar projelerde yüksek ticaret merkezleri, konutlar veya liman, marinası ile ilgili bir ticaret merkezleri düşünüyor. Arsalarımız da bu projelerin tam ortasında kaldığı için değerli bir konuma sahiptir. Buradaki satışlarımız, alan müşterilerimiz kendi yerlerini tel örgüyle çevirip aynı şekilde bütün daha eski yaptığımız projelerde dahilinde gördüğümüz gibi Hacımaşlı'da olsun, Sazlıbosna'da, Çilingir'deki parsellerimiz, Dursunköy'deki olan parsellerimiz gibi yolları tekrar açılıp mıcırlanacak. Yani her alan vatandaş kendi arsasının içine arabasıyla girebilecek, ağaçlandırıp bir tahtadan bir evini yapabileceği, bir bağ bahçesini yapabileceği, yani çoluk çocuğuyla zaman geçirilebileceği bir konum haline gelecektir.
Hemen zaten arsalarınızın yan tarafında da zaten ana yol bulunuyor. Bu yol bildiğim kadarıyla Yeniköy'e, Terkos bölgesine, Karaburun bölgesine giden, ayrıca yeni yapılacak olan havaalanı bölgesine gidecek olan yollardan bir tanesi sanırım. Doğru mu?
Evet, doğrudur. Burası hem ana yoldur. Yani resmi olan bilinen ana yoldur. Burada ulaşım sorunu yoktur. Yani buradan 10 dakikada bir otobüsleri, minibüsleri, halk otobüsleri Edirne Kapı, Topkapı, Bayrampaşa'ya kadar ulaşım sorunu da yoktur. Yani Arnavutköy'ün geleceği en parlak bölgelerinden bir nokta.
Peki burada ne kadar arsalarınız var? Kaç? 32 dönüm.
Burada 37 dönümdü. 37 dönümü şu an mühendisler çalışma içerisindeler. Bunların yani bizim buradaki çıkacak parsellerimiz ortalama 100 ile 120 arasında parsellerimiz çıkacak.
Peki kaç metrekareden oluşacak olan arsalar olacak?
Ana caddelerimiz yani ortalama 1000 metrekare, arka parsellerimiz de 500 metre, 400 metre, 300 metrekare olarak parselleniyor.
Peki fiyatlar nedir? Şimdi Arnavutköy bölgesinde yapılacak olan yeni bir ikinci İstanbul projesi gündemde. Bunun dışında havaalanı var. Kuzey Marmara otoban yollarının geçiş noktalarının olduğu bölgede fiyatlar ne durumda?
Fiyatlarımız gayet makuldür. Burada da yine başka yerde yaptığımız parsellere göre 12-24 ay halinde taksitler yapıyoruz. Fiyatlar da karşılıklı olarak görüşerek birbirimizi üzmeyecek şekilde en uygun ödeme nasılsa bizi kurtaracak, müşterimizi kurtaracak şekilde nasılsa ona göre bir ayarlama yapıyoruz Salih Bey.
Metrekaresi?
Yani metrekaresi ortalama 90 ile 120-140 arasında değişecek metrekare fiyatlarımız mevcut.
Evet. Sevgili seyirciler, Kuzey Marmara otoban yollarının geçiş noktalarının bulunduğu yerde Fırat Gayrimenkul'e ait olan arsalar. Hemen arka tarafta Yeniköy, Karaburun, Terkos bölgesi ve yeni yapılacak olan havaalanının, yani 3. Ve 2. İstanbul projelerinin en çok yoğunlukta yapılacak olan bölgelerden bir tanesi. Burada da Fırat Gayrimenkul'e ait olan arsalar bulunuyor. Eğer gerçekten yatırım yapmak istiyorsanız İstanbul'da ve İstanbul'un içerisinde geleceğe ciddi anlamda yatırım yapmayı planlıyorsanız Arnavutköy'de Fırat Gayrimenkul'e uğramadan başka bir yere gitmeyin diyoruz.